Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı oldukça pratik ve çok lezzetli kesme irmik tatlısı tarifi hazırlayacağız. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Tarifimize öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlamakla başlayalım. Uygun bir tenceremizin içerisine iki buçuk su bardağı toz şekerimizi ve iki buçuk su bardağı suyumuzu alalım. Şekerimiz eriyene kadar iyice karıştırdıktan sonra şerbetimizi ocağımıza alalım. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine üç dört damla limon damlatalım ve orta ateşte on beş dakika kaynatıp bir kenarda soğumaya bırakalım. Tatlımızın hamuru için yoğurma kabımızın içerisine bir çay bardağı sıvı yağımızı, bir tane yumurtamızı, yarım su bardağı sıvı yağımızı, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozumuzu ve bir çay bardağı irmiğimizi alalım. Malzemelerimizin hepsini çırpma teliyle iyice karıştıralım. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra üzerine iki su bardağı unumu ekledim. Ben toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre alacağı miktar değişebilir. Yarım su bardağı unumu da ekledikten sonra hamurumu elimle yoğurmaya devam ettim. Hamurumu tezgahımın üzerine alıp yeteri miktarda yoğurduktan sonra üç eşit bezeye böldüm. Daha sonra bezelerimi toparladım. Önce tezgahıma, sonra bezemin üzerine irmik serptim ve bezelerime silindir şekli verdim. Silindir şekli vermiş olduğum hamurumu iki parmak genişliğinde kestim ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine yerleştirdim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz.
Daha çok kişiye ulaşabilmem için videolarımı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Kalan diğer iki bezemizi de aynı şekilde hazırlayıp dilimleyip tepsimizin içerisine yerleştirelim. Tatlılarımızı önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim. Benim fırınımda ortalama yirmi beş dakikada pişti. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. Kontrollü bir şekilde pişirmenizde fayda var. Tatlılarınızı çok fazla pişirip kurutmamaya dikkat edin. Pişen tatlılarımızı başka bir kabın içerisine alalım ve sıcak tatlılarımızın üzerine soğuk şerbetimizi dökelim. Bu şerbetleme işlemini mutlaka dar bir kapta yapalım ki tatlılarımız şerbetlerini daha güzel bir şekilde çeksinler. Şerbetini döktükten sonra tatlılarımızı en az iki üç saat dinlendirelim. Eğer zamanınız varsa bir gecede dinlendirebilirsiniz. Ben tatlılarımı bir gece dinlendirdim. Son olarak üzerlerini toz antep fıstığıyla süsledim. Şimdi buyurun hep beraber tatlımızın kıvamına ve iç dokusuna bakalım. Kesme irmik tatlımız hazır. Şerbetini çok güzel bir şekilde çeken lokum gibi bir tatlı oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.